Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bedava logo PSD'si vereceğim. Öncelikle link videonun altında RAR'a koydum. Şifresi var. Zaten video bir dakika falan olacak. Bir dakikanın içinde bir yere şifresini koyarım. Burada bir yerde olur. Sadece şey göstereceğim. Yazıyı nasıl değiştirirsiniz. Girdiniz, Shazam yazıyor. Burada T var. Çift tıklıyorsunuz. Bunu silip istediğinizi yazabilirsiniz. Sonra CTRL T ile böyle ortalayabilirsiniz. Aynı şey burada T'ye çift tıklıyorsunuz. Ya bu kadar. İsterseniz onu şöyle bu ikisini CTRL ile seçip CTRL J yapıp bu ikisini tekrar CTRL ile seçip ikisini birlikte şu yukarıdaki sol üstteki ok tuşuna basarak ok yön tuşlarıyla klavyeden sağ aşağı falan yaparak böyle 3 boyutlu şey katabilirsiniz. Böyle. Bir de şu karakter yapabilirsiniz aynısını. Şu efektleri kapatırız. Şöyle. Ya da bunu seçtiğiniz kopyalayıp efektleri kapatıp filtre, bulanıklaştır, hareket bulanıklığı yapıp şöyle gördüğünüz gibi, bakın normalde yok böyle bir şey. Böyle yaptık, gördüğünüz şöyle blur efekti oldu arkada. Aynısını şu ikisini seçip de yapabilirsiniz. Hareket bulanıklığı böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. İkisine de aynısını yapın. Bu da güzel gözükecektir. Gördüğünüz gibi bu kadar. Video kısaydı zaten. Videonun herhangi bir yerinde bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.